İsrail'in e, bu konudaki sicili e, belli. Yani iki bin altıda ve daha önceki e, hatta Gazze'ye bile tam girememişken daha örgütlü ve organize olan Hizbullah'a karşı bir başarısızlık yaşaması ihtimali var. Bu, bu konu oldukça e, ihtimalli ve özellikle dünkü İran saldırılarından sonra İran, yani Hizbullah'ın motivasyonu da morali de biraz daha düzeldi ama çok da büyük bir operasyon yaptı İsrail Hizbullah'a. Hem liderini öldürdü hem yönetim kadrosunu, lider kadrosunu büyük ölçüde e, öldürdü ve e, son çağrı cihazları dolayısıyla da e, çağrı cihazları e, operasyonu diyebiliriz belki. E, bu operasyonla da belki iki üç bin Hizbullah mensubunu, bunların muhtemelen yönetici çoğu e, yaraladı, e, onlarcası öldü falan. Hatta bunların eli kopan, işte gözü e, e, gözü hasar gören, yani yakından bakarken bu cihazlara ciddi hasar gören, tahribat yapan bir e, örgüte zararı var Hizbullah'a. Ama Hizbullah'ın da alt, altyapı olarak da e, örgüt olarak da sahada olduğu görülüyor. Eskisi kadar güçlü değil belki ama e, oldukça da belki e, yeni dönemde eskiden olmayan hem SİHA'ları hem e, belki e, füzeleri vesaire e, İran'dan aldıkları daha önemli teknolojileri var. Çünkü Gazze e, kuşatma altında olduğu için, dar bir bölge olduğu için her şeyi sokmak oraya kaçakçılık yöntemiyle kolay değil. Ama e, Lübnan'a, Suriye üzerinden, daha başka Akdeniz üzerinden e, çok daha fazla e, kaçakçılık ve e, diğer e, şeyleri verebilir. Yani İran, e, dünya normal ticaret üzerinden de e, bunları yapabilir ve e, oldukça e, İsrail'in zorlanması mümkün. Ama bu şeyi değiştirmez. Yani e, Hizbullah'ın e, genel olarak e, Suriye kriziyle beraber bölgede e, bir motivasyon, belki bir e, böyle bir e, e, imaj kaybı olduğunu e, ve e, hem siyasete girerek hem ekonomiye girerek işte e, Lübnan'da olsun başka ülkelerde benzer modeli de e, İran uygulamaya çalışıyor.
Bir motivasyon, belki bir e, böyle bir e, e, imaj kaybı olduğunu ve e, hem siyasete girerek hem ekonomiye girerek işte e, Lübnan'da olsun başka ülkelerde benzer modeli de e, İran uygulamaya çalışıyor.
Biraz dünyevileştiğini de görmemiz lazım Hizbullah'ın.
Biraz dünyevileştiğini de görmemiz lazım Hizbullah'ın.
Eskisi kadar e, yani dini manevi motivasyonlarla, moral olarak biz vatanımızı savunuyoruz diyenlerle işte kaçma potansiyeli olanların arttığı, artma ihtimali de var.
Eskisi kadar e, yani dini manevi motivasyonlarla, moral olarak biz vatanımızı savunuyoruz diyenlerle işte kaçma potansiyeli olanların arttığı, artma ihtimali de var.
Çünkü dünyevileşti, parası oldu, zenginleşti, Lübnan'a hakim oldu.
Çünkü dünyevileşti, parası oldu, zenginleşti, Lübnan'a hakim oldu.
E, o açıdan da bir e, yani hem İsrail'in operasyonları hem daha önce yaşanan iki bin altıda mesela Arap dünyası tamamen arkasındaydı Hizbullah'ın.
E, o açıdan da bir e, yani hem İsrail'in operasyonları hem daha önce yaşanan iki bin altıda mesela Arap dünyası tamamen arkasındaydı Hizbullah'ın.
Şimdi Suriye'de masum çocukları öldürdü diye belli bir kesim kızıyor Hizbullah'a.
Şimdi Suriye'de masum çocukları öldürdü diye belli bir kesim kızıyor Hizbullah'a.
Kendi, de, kendi içinde de biraz İran'ın ne yapacağı konusunda da bir tereddüt var.
Kendi, kendi içinde de biraz İran'ın ne yapacağı konusunda da bir tereddüt var.
Yani İran arkasında duracak mı, durmayacak mı?
Yani İran arkasında duracak mı, durmayacak mı?
Dünkü saldırılar biraz belki moral olsa da hani çok e, savaş alanında çok ciddi etki yapmadı.
Çünkü saldırılar biraz belki moral olsa da hani çok e, savaş alanında çok ciddi etki Yani moral dışında yönü daha fazla ama İsrail'e zarar verip böyle e, ben de varım demek noktasında biraz eksik kaldı.
Yani moral dışında sembolik e, yönü daha fazla ama hani İsrail'e zarar verip böyle bir e, ben de varım demek noktasında biraz eksik kaldı. O açıdan da yani İran e, şeyi bırakacak mı?
O açıdan da yani İran e, şeyi bırakacak mı?
Hizbullah'ı terk edecek mi?
Hizbullah terk edecek mi?
Kendi haline mi bırakacak? Gazze'de Hamas'ı yaptıkları gibi.
Kendi haline bırakacak Gazze'de Hamas'ı yaptıkları gibi.
E, bir sürü sorgulama var.
E, bir sorgulama var.
İşte zamanında mesela Gazze krizi başladığında e, kuzeyden cephe açsaydı Hizbullah hem Gazze rahatlardı hem e, kendisi belki daha fazla başarılı olurdu.
İşte zamanında mesela Gazze krizi başladığında e, kuzeyden cephe açtı Hizbullah, hem Gazze rahatlardı, hem e, kendisi belki daha fazla başarılı olurdu.
Şimdi Gazze iyice boğulmaya başladı, sıkı, sıkıştı e, ve bir ilerleyemiyor da bir yandan İsrail.
Şimdi Gazze iyice boğulmaya başladı, sıkı, yani sıkıştı e, ve ilerleyemiyor da bir yandan İsrail.
Buradan dikkat dağıtmaya çalışıyor.
Buradan dikkat dağıtmaya çalışıyor.
Uluslararası belki bir destek bulmaya çalışıyor.
Uluslararası belki bir destek bulmaya çalışıyor.
Batı'da destek bulmaya çalışıyor.
Batı'da destek bulmaya çalışıyor.
Bunda başarılı da sayılabilecek operasyonlar da işte e, yapmış oldu.
Bunda başarılı da sayılabilecek operasyonlar da işte e, yapmış oldu.
O açıdan bir psikolojik tarafı da var.
O açıdan bir psikolojik tarafı da var.
Yani bu işin bir propaganda tarafı da var.
Yani işin bir propaganda tarafı da var.
İran dün ben de varım demiş oldu ve e, Hizbullah'ı da belki son anlamak lazım.
İran dün bende varım demiş oldu ve e, Hizbullah'ı da belki son anlamak lazım.
Hizbullah nasıl bir örgüt?
Hizbullah nasıl bir örgüt?
Yani Hizbullah Şii grupların, Şii grupların hepsi İran yanlısı değil ama İran'ın e, Şii grupları velayeti fakih e, kurumuna bir tür hani Şii halife diye baktıkları e, ve veli fakih, yani e, işte Supreme Lider diyorlar İngilizce'de.
Yani Hizbullah Şii grupları, grupların hepsi İran yanlısı değil ama İran'ın e, Şii grupları velayet-i fakih e, kurumuna, yani Şii halife diye baktıkları ve Veli Fakih, yani e, işte Supreme lider diyorlar İngilizce'de.
Hamenei şahsiyetinde, kişiliğinde daha önce Hümeyni'ydi.
Hamenei şahsiyetinde, kişiliğinde daha önce Hümeyni'ydi.
E, somutlaşmış bir dini ve dünyevi lider e, inancı e, geliştirdiler devrimden sonra.
E, somutlaşmış dini ve dünyevi lider e, inancı e, geliştirdiler sonra.
Bunu da e, Lübnan'da en iyi şekilde uyguladıkları yerdir Lübnan.
Bunu da e, Lübnan'da en iyi şekilde uyguladıkları yerdir Lübnan.
Oradaki Şiileri örgütleyerek, İsrail'le mücadeleyi de bir e, zemin olarak kullanarak bir model geliştirdi.
Oradaki Şiileri örgütleyerek, İsrail'le mücadeleyi de bir e, zemin olarak kullanarak bir model geliştirdi.
Bunu diğer ülkelere yaydı.
Bunu diğer ülkelere yaydı.
İşte Irak'ta, Yemen'de Husiler, Irak'ta Haşdi Şaabi, yine Suriye'de benzer yapıları kurmaya çalışıyor.
İşte Irak'ta, Yemen'de Husiler, Irak'ta Haşdi Şaabi, yine Suriye'de benzer yapıları kurmaya çalışıyor.
Bu tabii Şii, Şii nüfusu olan ülkeleri çok rahatsız ediyor, rejimleri özellikle.
Bu tabii Şii, Şii nüfusu olan ülkeleri çok rahatsız ediyor, rejimleri özellikle.
Halklar belli ölçüde sempati duyuyorlar, işte İsrail'le savaştı diye falan ama Suriye'deki olaylar tabii onu biraz sarstı falan.
Halklar belli ölçüde sempati duyuyorlar, işte İsrail'e savaştı diye falan ama Suriye'deki olaylar tabii onu biraz sarstı falan.
Şu anda İsrail'le e, şey yaparken, mücadele ederken de belki e, bu, bu sorgulanıyor.
Şu anda İsrail'le e, şey yaparken, mücadele ederken de belki e, bu sorgulanıyor, de destek olan var, destek olmayan var ama devlet, yani kısaca Hizbullah, e, İran'ın bir ülkede devlet içinde devlet oluşturarak, yani bir tür paralel devlet oluşturarak hakim olduğu bir yapıdır.
De, destek olan var, destek olmayan var ama devlet işi, yani kısaca Hizbullah, e, İran'ın e, bir ülkede devlet içinde devlet oluşturarak, yani bir tür paralel devlet oluşturarak hakim olduğu bir yapıdır. Hizbullah'ta bakın ne ordudan bahsedebiliyoruz.
Hizbullah'ta bakın ne ordudan bahsedebiliyoruz.
Ne, yani şu anda gündeme geliyor mu?
Yani şu anda gündeme geliyor mu?
Gelmiyor. Hizbullah, yani Lübnan ordusu.
Gelmiyor. Lübnan ordusu.
Ne bir hükümetin bu konuda bir de şeyi var.
Ne bir hükümetin bu konuda bir de şeyi var.
Çünkü İsrail bir devlete giriyor.
Çünkü İsrail bir devlete giriyor.
Yani toprakların içine giriyor ve hükümetten bir ses yok Lübnan hükümetinden.
Yani toprakların içine giriyor ve hükümetten bir ses yok Lübnan hükümetinden.
Çünkü Hizbullah biraz da Batı'nın da şey yapmasıyla, göz yummasıyla, Fransa özellikle bu Maruniler üzerinden bir bakın Beyrut patlaması oldu.
Çünkü Hizbullah biraz da Batı'nın da şey yapmasıyla, göz yummasıyla, Fransa özellikle bu Maruniler üzerinden bir bakın Beyrut patlaması oldu.
Yani çok ciddi, Beyrut'un yarısı neredeyse havaya uçtu.
Yani çok ciddi, Beyrut'un yarısı neredeyse havaya uçtu.
Bu Lübnan bağlantılı bir ihmal ve o silahları, patlayıcıları getiren de Hizbullah olmasına rağmen hesabı sorulmadı.
Bu Lübnan bağlantılı bir ihmal ve o silahları, patlayıcıları getiren de Hizbullah olmasına rağmen hesabı sorulmadı.
Burada bir arka çıkma olduğunu görüyoruz.
Burada bir arka çıkma olduğunu görüyoruz.
Macron gitti ülkeye, yeni daha Fransız Dışişleri Bakanı gitti falan.
Macron gitti ülkeye, yeni daha Fransız Dışişleri Bakanı gitti falan.
Burada bir sonuç çıkmadı.
Burada bir sonuç çıkmadı.
Yani bir anlamda kollandığını görüyoruz.
Yani bir anlamda kullandığını
Ve bu yapıda devlet içinde devlet var.
Ve bu yapıda devlet içinde devlet var.
Ben yani ülkeyi de ben korurum diyor Hizbullah.
Ben yani ülkeyi de ben korurum diyor Hizbullah.
İşte e, ekonomisine de ben hakim olurum diyor.
İşte, e, ekonomisine de ben hakim olurum diyor.
E, burada tabii daha çok e, ezilen biraz Sünniler olmuş oldu.
E, burada tabii daha çok e, biraz Sünniler olmuş oldu.
Hem Suriye kriziyle beraber Trablus bölgesi, e, yani Suriye krizinin gerginlikleri de e, ülkeye yansımış oldu.
Hem Suriye kriziyle beraber Trablus bölgesi, e, yani Suriye krizinin gerginlikleri de e, ülkeye yansımış oldu.
E, Lübnan'a yansımış oldu.
Lübnan'a yansımış oldu.
Ciddi bir göç var. iki bin altıdan ben e, burada Lübnanlı dostlarımız da var, konuşuyorum.
Ciddi bir göç var. iki bin altıdan ben e, burada Lübnanlı dostlarımız da var, konuşuyorum.
iki bin altıdan farklı olarak diyorlar ki iki bin altıda İsrail saldırdığında kuzeye göçler, Suriye'ye doğru göçler çok daha organizeydi ve çok daha yani Hizbullah bunların başlarında bir e, rehber gibi organize, kim gidecek, nereye gidecek belliydi.
iki bin altıdan farklı olarak diyorlar ki iki bin altıda İsrail saldırdığında kuzeye göçler, Suriye'ye doğru göçler çok daha organizeydi ve çok daha yani Hizbullah bunların başlarında bir e, rehber gibi organize, kim gidecek, nereye gidecek belliydi.
Şimdi e, bir çıkışta bir ciddi bir kaos var diyorlar.
Şimdi çıkışta bir ciddi bir kaos var diyorlar.
Yani e, kuzey, güneyden kuzeye giden e, Lübnanlılar, Hizbullahçı olabilir, olmayabilir.
Yani e, kuzey, güneyden kuzeye giden e, Lübnanlılar Hizbullahçı olabilir, olmayabilir.
Trablus'takiler dedi ki biz Lübnanlıları alırız ama Hizbullahçıları almayız dedi mesela Sünni bölgedekiler.
Trablus'takiler dedi ki Lübnanlıları alırız ama Hizbullahçıları almayız dedi mesela Sünni bölgedekiler.
Çünkü bir kan davası oluştu bu Suriye kriziyle birlikte.
Çünkü bir kan davası oluştu Suriye kriziyle birlikte.
Ve şunu yorumlayalım ve onunla bitireyim.
Ve şunu yorumlayalım ve onunla bitireyim.
Ee, yani
Evet.
Ee, yani öncekinden farklı olarak Hizbullah'ın bu e, şeyde kontrolde biraz zorlandığı daha önce iki bin altıda çok daha etkinken, çok daha büyük halk desteği varken şimdiki sivil tabii savaş sadece savaştan ibaret değil, bunun çok yönü var, sivilleri var, ekonomisi var, işte lojistiği var falan.
öncekinden farklı olarak Hizbullah'ın e, bu e, şeyde kontrolde biraz zorlandığı anlaşılıyor. Daha önce iki bin altıda çok daha etkinken, çok daha büyük halk desteği varken şimdiki sivil tabii savaş bir sadece savaştan ibaret değil. Bunun çok yönü var, sivilleri var, ekonomisi var, işte lojistiği var falan. Burada bir zaaf olduğu anlaşılıyor.
Burada bir zaaf olduğu anlaşılıyor.
E, bu e, yani gerçekten organizasyonel bir zaaf da olabilir.
E, bu e, yani gerçekten organizasyonel bir zaaf da olabilir.
Gerçekten kamuoyunda, e, Lübnan kamuoyunda Hizbullah'a karşı oluşan bir tepkiden de doğmuş olabilir.
Gerçekten kamuoyunda, e, Lübnan kamuoyunda Hizbullah'a karşı oluşan bir tepkiden de doğmuş olabilir.
Ama böyle bir gözlemi ben birkaç tane Lübnanlı dostumdan, orada ailesi olan e, dostumdan da dinlemiş oldum.
Ama böyle bir gözlemi ben birkaç tane Lübnanlı dostumdan, orada ailesi olan e, dostumdan da dinlemiş oldum.
E, tabii yakından takip ediyoruz.
E, tabii yakından takip ediyoruz.
Yani ilginç bir, e, burası ilginç bir e, gelişme alanı, bir savaş alanı bir anlamda.
Yani ilginç bir, e, burası ilginç bir e, gelişme alanı, bir savaş alanı bir anlamda.
Ama İsrail e, Hizbullah'la Hamas'la savaşıyor.
Ama İsrail e, Hizbullah'la Hamas'la savaşıyor, henüz İran'la savaşıyor diyemeyiz.
Henüz İran'la savaşıyor diyemeyiz. Yani İran'la savaşma söz konusu değil.
Yani İran'la savaşma söz konusu İran dahil değil bu şeye.
İran dahil değil bu, bu şeye. Sadece mesaj verdi dün, dün akşam.
Sadece mesaj verdi dün İran.
Evet.
Evet.
Sayın Uysal.